Evet. Bugünkü konumuz totemler. Görüş alma. Totem atma. Totem nasıl atılır? Nereye atılır? En efektif neresidir? Bunu göstereceğiz. Ee, üç videoda bot, mid ve topu gösterdim sırasıyla. Şimdi de jungle'ları göstereceğim. Görüş almak çok önemli. Totem atmak çok önemli. Ne işime yarayacak demeyin. Boş video demeyin. Ben zaten totem atmayı biliyorum. Totem atmakta ne var demeyin. Belki işinize yarar, bir izleyin. Umarım uzun sürmez jungler için. Çünkü çok totem şeyi yok jungle'ın. Lüksü yok. Genelde tarayıcı gidiyorsun. Ama e, dinleyin, işinize yarar. Görüş gerçekten çok önemli. Başlayalım. Şimdi jungler'sın.
Yelkenler fora.
Blue tak e, mavi takım olarak, alt takım olarak söyleyeceğim bunları. Bunların aynısını kopyala yapıştır. Buraya söylediğim şeyleri buraya şekilde e, uygulayabilirsiniz. Benim e, size defansif totem dediğim, mesela buraya totemi e, kırmızı takım agresif totem olarak algılayabilir. Fark etmez. E, aynı şey sayılır. Başlayalım. Jungler'sın. Çok güzel. E, dakika bir. Ne yapacaksın? Blue başlayacaksın.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Karşıda kim var? Shaco var. Belki Kha'Zix var. Sever böyle iki seviyeye gelmeyi. Hatta bir seviyede bile kesmeyi sever seni. Ne yapacaksın? Tık. Buraya bir totem. Burada bekleyeceksin tabii ki de. Girmeden önce. Buraya bir totem. Buradaki totem ne yapar? Sen mavini kestiğinde iki seviye olsa bile mesela bir Qiyana. Maviyi keser gelir şuradan şuraya atlar. Sana artistlik yapar, bir şeyler yapar. Bu totem onu görmese de buradan gelenleri görür.
Kendine fazla güvenme.
Çok daha güzel bir totem şu. Bu totem işte dediğim totem. Ee, Kha'Zix olur, Shaco olur. Red'ini aldıktan sonra Q atar gelir. Çünkü ee, bu olmaz. Erken seviyede bu çiçek olmadığı için. Mesela ben Kha'Zix'ken kırmızı başladığımda Karthus gibi hero'lar varsa karşımda jungler olarak hızlıca E açıp buradan atlayıp böyle gelip buradan jungle'a girmeyi seviyorum. Bu totem onu gösterir. Top lane sen bile bunu atmanı tavsiye ediyorum jungle'ına yardım etmek için. iki. Mavi başlıyorsun değil mi?
Tabana kuvvet.
Lütfen şu totemi at. Top lane'ine yardımcı olur. Çok yardımcı olur. Top lane videosunda bunun ne işe yaradığını gösterdim. Söyledim. Ee, bu çok yardımcı oluyor. Karşında adam akıllı bir Taliyah gibi bir jungler varsa senin erken oyunda buraya totem atman hiçbir anlamı ifade, e, anlamı <clears throat> Hiçbir anlam ifade etmez. O yüzden erken oyunda totemin boşa gitmesin diye şuraya totem at, top laner'ına yardım et arkadaşım.
Bu işin sonu iyi olacak.
Diyelim mavi başladın. Çok güzel, tamam. Kırmızıya gittin. Değil mi? Dediğim gibi yine invade atmayı seven jungler'lar varsa. Totem budur. Bu. Gelemezler. Geldiklerinde görürsün. Daha güzel bir totem var.
Sorun değil.
Şu totem. Şöyle göstereyim. Şunu atıp. Totem hem buradan gelenleri görür hem de Kha'Zix gibi, Shaco gibi dediğim gibi e, talon olur. Hero'lar duvardan atlayıp kırmızına gelmeyi seven hero'ları görür. Bu totem gerçekten güzel. Tavsiye ediyorum bunu.
Ne yaptığımı biliyorum.
Şimdi diyelim seviye birdesin. Red başladın. Karşında da Karthus var. Öyle çok agresif olmayı sevmeyen ee, bir karakter var. Totem şudur. Lütfen bot lane'ine yardım et. Buraya totem at.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Buraya atamıyorsan şuraya at. Bot lane videosunda gösterdim bunu. Bot lane'ine yardım etmek için. Totem at, totemin boşa gitmesin. Erken oyunda zaten atmayacaksın totem öyle jungler'lara karşı. Diyelim ki agresif jungler'lar var. Shaco var, bilmem ne var. Blitz var. Budur totem. Çok e, bunun içinden çıkmadan, red'in içinden çıkmadan.
Yelkenler fora.
Bu da çok yer görür. Bu da güzel bir totem. Ee, erken oyun için totemler bu kadar. Geri kalanlar da çok ayrıntıya giriyor. Küçük totemler, çok kullanılmayan totem.
Gözlerinde tehlike var.
Ne gibi totemler? Yine bu işe yarar ee, ama Kayn olur mesela.
Hoşuma gitti.
Kayn bir seviyede senin jungle'ını başlamayı sever. Bazen yapıyorlar, kuşlarını başlar. Olur mu? Olur. Neden olmasın? Zaten buradan iki olur. Gelir sana. Ee, senin red'i temizlediğinden daha hızlı kuş temizleyen bir hero olduğu için jungle. Şey, Kayn. Yani küçük totemler.
Kendine fazla güvenme.
Onun dışında orta oyun ve geç oyunda. Lütfen bir jungler olarak buralara kontrol totemi at. Bu küçük çimin sağladığı görüş muhteşem bir şey. Yani inanılmaz. Burayı her zaman kontrol totemiyle tutarsan e, gerçekten çok büyük görüş skorları alırsın ve çok yardımcı olursun takımına.
Tabana kuvvet.
Aynı şekilde burası da var. Ama mid videosunda söylediğim gibi top videosunda da söyledim. Buraya totem attığında istediğin kadar çimin içine at. Ee, zeki bir jungler gördüğünüz üzere. Duvarı sarıla sarıla şurada bile olsa bak. Bak. Duvara sarılarak gank atabilir. Kırmızı takımsan bunu unutma. Duvara sarıl. Gankini atarken. Aynı şekilde ne var? Kırmızı takım için şöyle bir söyleyeyim. Küçük.
Lütfen kırmızı takımsan. Adamın burada normal totemi var diyelim.
Bu işin sonu iyi olacak.
Rakip takımın, sen kırmızı takımsın. Lütfen şunu yap. Şuradan gel. Çime. Invade atacaksan ya da gank atacaksan, buradan böyle gelip gank atacaksan lütfen buradan gel. Gördüğün üzere buradaki hiçbir totem ne kadar ileri atılsa da atılsın, ne kadar buraya atılsa da atılsın.
Sorun değil.
Sen buradaki duvara sarıla sarıla gelirsen bak görmez seni. Görmez. Aynı şekilde burayı da hiçbir totem görmez. Zaten buradan duvara sarıla sarıla geldiğin zaman çok temiz oluyor. Invade atacaksan, Shaco'ysan, erken oyunda olur, geç oyunda olur, hiç fark etmez. Kha'Zix'sen lütfen duvara sarılarak geç buradan. Aynı şekilde burada da e, var bu. Sen mavi takımsan burada istedikleri kadar böyle yakına totem atsınlar.
Ne yaptığımı biliyorum.
Sen buradan duvara sarıla sarıla mis gibi geçersin. Buraya gankini atarsın. Buradaki totem, buradaki totem seni hiç ilgilendirmez. Bu da öyle. Gelelim konumuza. Totem atma. <clears throat> Şimdi mavi takımsın.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Totem şudur arkadaşım. Totem odur. Neden? Bu totem ne sağlar sana? Bir, buradan geleni görürsün. İki, jungler gelirse bota inmek ya da ejder almak, yengeç almak karşı jungler. Ya mid'e gank atmak isterse bu totem onu görür. Başka ne işe yarar?
Yelkenler fora.
Buraya atılan kontrol totemi bunu hiçbir zaman görmez. Hiçbir zaman temizlenemeyen bir kontrol şey, normal totem bu. Hiçbir zaman temizleyemezler. Aynı şekilde ejdere başlayanı da görürsün. Totem çok önemli. Bunun yapamadığı tek şey buradan duvara sarıla sarıla gank atan birini görememek ama ona da yapacak bir şey yok. Bu totem çok önemli arkadaşım. Bunu unutma. Aynı şekilde burada da bir totemim var. Gösterdim. Şu.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Totem de gerçekten çok önemli. Dediğim gibi midde Katarina olur, bilmem ne olur. Ya da karşı jungle'da pre olan biri vardır. Senin jungle'ına girmek isterler. Yani bu totem gerçekten çok önemli. Her yeri görüyor. Başka ne totem var? Şu totem var. Totem şurayı şöyle görür. Dediğim gibi yine invade yemezsin. Eğer sen invade atmayı seven bir jungler'san, ona gelelim sıra. Kha'Zix'sen, Diana'sın, Zed'sin, ileridesin, öndesin. Karşı jungle'a girmek istiyorsun.
Av yoksa para da yok.
Şudur. Kontrol totemi. Bu kontrol totemi hem midi görür, hem rakibi görür, e, karşı jungler'ı görür.
Gerçekten sağladığı görüş bunun gerçekten güzel. Şimdi daha ileri gireceksin. Daha ileride totemler atmak istiyorsun.
Kendine fazla güvenme.
Buraya bir totem güzel olur. Buraya bir totem. Lütfen kırmızı almayı seven veya top tarafına oynamayı seven bir jungler varsa karşıda. Buraya totem at. Dakika birde, dakika üçte, dakika beşte at bunu. Dakika kırkta hala burada bu totem. Hiçbir jungler buraya girmez. Aynı şey buraya, burası için de geçerli. Üst takım olarak söylüyorum.
Tabana kuvvet.
Buraya bir totemi at. Adam red mi alıyor? Kayaya mı gidiyor? Kayadan mı geldi? Ya da karşı support. Thresh olur, bilmem Nautilus olur. Base'den lane'e değil de jungle'a yürümeyi seven hero'lar. Bard. Onları görürsün. Heh. Yine bir jungler'san buraya totem atılabilir. Bu çime gir bir kontrol et. Onun dışında klasik çok muhteşem totemler.
Bu işin sonu iyi olacak.
Şu defansif ya da e, karşı takımsan agresif bir totem bu. Bu çok önemli bu. Burayı tutarsan totemle Katarina gibi, Ekko gibi, roam atmayı seven Kassadin gibi hero'lar bot lane'ine gelirken sen görürsün. Bu, bu görüş sağlanır. Yani her şeyi mid lane'den bekleme. Yok mid lane S S atmadı. Katarina botta iki kill aldı. Yok mid lane totem atmadı. Sen at kardeşim. Sen at, sen gör, sen S S at. Neden olmasın?
Sorun değil.
Onun dışında ne var? Ee, ejder içi totemleri biliyorsunuz. Ama bu totemden ziyade bu totem veya şu totem çok daha iyi totemler. Çünkü buradan geçen birisi ya da buradan böyle gelen birisi burada totem olduğunu görmez.
Ne yaptığımı biliyorum.
Şunu görebilir, bunu görmez. Köşelere atmak çok daha önemli totemleri. Başka ne var? Agresif jungler'sın. Lütfen buraya kontrol totemi at. Buradaki kontrol totemi çok önemli. Ya da buraya totem atabilirsin.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Bu totemler bot lane şeyini okursan, e, izlersen videomu anlarsın. Bu arada bir jungler'san attığım tüm videoları izle, totem için koridorlara yardımcı olmak senin görevin maalesef. Agresif jungler'sın, geri dönelim. Totem şudur. Bunu sevmiyorsan totem budur.
Yelkenler fora.
Heh. Ee, senin agresif jungler olduğunu biliyor. Defansif totemler atıyor. Mesela diyelim ki kırmızı takımdaki Karthus buraya totem attı. Totem budur. Buradaki kontrol totemi, rakibin kontrol totemi hiçbir zaman senin bu totemini görmez. Hatta biraz daha ileri atar, atıp ee, Gromp tarafını bile görüş sağlayabilirsin.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Başka ne totem vardır? Çok ileri girebiliyorsan şu totem çok önemli. E, Gromp mı gidiyor? Base'den gelip Gromp kurt gidip yukarı mı gidiyor? Yoksa buradan gelip Gromp'a mı gidiyor? Bunu bilmek gerçekten çok önemli. Çünkü yukarıdan gelmişse Gromp alıyorsa ya gank bakar ya base bakar. Buradan gelmişse Gromp almışsa Bir bakarsın hareketine, gank mi bakıyor yoksa yukarı doğru jungle'ını temizlemeye mi çıkıyor? Ona göre bir şeyler yaparsın.
Kendine fazla güven.
Burası var kontrol totemi olarak ama pek bir iş yapmıyor buradaki kontrol totemi. Onu tavsiye etmem. Ne var? Top lane oynamayı seven karşı jungler varsa şu. Bu gerçekten güzel bir totem. Aynı şekilde top lane'i de görürsün ya da mid lane'i de görürsün gelen. Mesela sen buraya gank atacaksın, tamam mı? Ama mid lane kayıp. Nerede olduğunu bilmiyorsun. Bazı mid lane'ler counter gank için jungle'la birlikte burada bekliyor. Hadi bakalım. Ne yapacaksın?
Tabana kuvvet.
Buraya atarsan totemini. Hani farazi konuşuyoruz örnekler üzerinden. Topa doğru gelen e, midi de görürsün. Güzel totemler bunlar. Onun dışında agresif totem. Şu var. Kontrol totemi olur, normal totem olur. Kayayı görürsün hem. Hem lane'e dönmeye çalışan top lane'i görürsün. Nasus gibi hero'lar, Sion gibi hero'lar bunu almayı sever mesela. Onları görürsün. Güzel totemler. Bu kadar. Ee, daha da bir şey yok. Çok küçük totemler var. Detay totemler. Onlara da girmeyeceğim. Video yeterince uzadı. Ee, Jungler'san ve Support'san videolarımın hepsini izle. Çoğunu biliyorsundur belki totemlerin de bilmediğim vardır.
Bu işin sonu iyi olacak.
Şu var bir de totem. Güzel bir totem bu da. Hem red'i görüyor hem bu tarafı görüyor. Ee, onun dışında şu totem var. Hem buraları görür hem koridora dönmeye çalışan rakibi görürsün. Bunlar küçük totemler. Çok kullanılmayan detay totemler. Ha, illa istiyorsanız detay totemler gerçekten e, beğenebilirseniz videoyu yorum yazın. Ne istiyorsanız yazın yoruma. Ona göre çekeriz, yaparız bir şeyler. Mesela şuraya bir totem.
Sorun değil.
Şuraya biraz daha. Hem burayı görüyorsun hem burayı görüyorsun. Nadir totemler bunlar. Veya şu totem. Burayı görürsün. Veya şu totem. Çok küçük nadir totemler. Mesela şöyle göstereyim. Ben mesela aşağı alt koridorum.
Ne yaptığımı biliyorum.
Şuraya kontrol totemi atarım. Buraya neden atarım? Neden buraya değil buraya? Veya şuraya kontrol totemi atarım. Neden? Veya buraya atarım. Neden? Bunları görmek istiyorsanız daha detay bir sürü totem yerleri var ya da
Beni idare edebileceğinden emin misin?
herkes ejdere, barona yanlış totem atıyor. Ben bunu bir söyleyeyim en başta. Yani gerçekten çok kötü totemler atılıyor. Sen gelip de totemi buraya atıyorsun veya geliyorsun buraya atıyorsun. Buraya attığın totem senin ne işine yarar? Hiçbir işine yaramaz. Buraya kontrol totemi bile atsan.
Yelkenler fora.
Hani ejder kesmeye çalışıyorsun diyelim. Kontrol totemini buraya attın. Ne oldu? Hiçbir işine yaramadı. Adam buraya kontrol, normal totem atarsa hem bu kontrol totemi bunu görmüyor.
Ya bu hiçbir işe yaramıyor bu kontrol totemi. İçeriye şey almak amacıyla, görüş almak amacıyla ya da görüşü kesmek amacıyla. Atıyorsan mesela kontrol totemini şuraya at arkadaşım.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Tamam, uzakçı biri temizler ama en azından görüşü engellersin. Gibi gibi küçük böyle minik detay şeyleri duymak isterseniz ya da e, bazı hero'lara spesifik olarak mesela Shaco'ya, Zac'e, Kayn'a nasıl totem atılır?
Kendine fazla güvenme.
Bu. Kayn totemi budur. Shaco totemi budur. Zac totemi budur mesela. Bot lane için ya da top lane için de aynı şekilde. Ha, bunları görmek isterseniz abone olun, yorum yazın. Beğen, klasik YouTuber şeyleri işte. Siz ne yapacağınızı bilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Totem olarak benden bu kadar. Görüş önemli. Görüşlerinizi unutmayın. Totemlerinizi atın. Görüş skorlarınızı yükseltin. S. S artı almak için görüş skoru da önemli. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum hepinize. İyi günler diliyorum. Bu kadar. Hadi ben kaçtım. Ders bitmiştir. Teneffüse çıkabilirsiniz.